Tahrik Bırakın ince kavak seslerini şehrin içinde. Paralar yaşlı kızların koynunda yatarken. Bırakın köprülerin üstüne yağmur ve basma perdelerden lanet bize. Şaşılacak bir dünyada yaşamaktı, öğrendik Şimdi külçeler yüklüyüz, şaşılacak bir biçimde. Külçeler yüklüyüz ve çıkmak istiyoruz yokuşu. Sokaklar gittikçe katı bizim adımlarımıza. Peşimizde bütün bahçeleri boşaltan ter kokusu, yankımız soyunup sevap rahatlığı alınan yataklarda. Yürek elbet acıyor esvap değiştirirken. Bizden artık akması beklenilen kan da katı kovuldu ölümün geniş resimlerinden. Efsanelerden kovuldu kan ve demir kelimeleri söylenince. Elbiseler içinde, şehrin içinde önümüz iliklenmiş, ayakkabılarımız bağlı. Kimsenin uykusunun fesleyen koktuğu yok. 6.45'te vapur ve sancır geç saatlerde. Eski savaşçılar vesaire geçmiyor bulutlardan. Çiçek alıp eve götürüyoruz. Bunun bir delilik olduğunu bile bile. En ıssız duyguların ucunda karakollar. Asmaların altı tuzak ve tuzak caddelerde. Külçeler yüklüyüz, çıkmak istiyoruz yokuşu. Gözler kısılıp bakılıyor bize. Biliniyor bizim mahsustan yaşadığımız. Biliniyor şarkıların sırası bizde. Biliniyor hayat bizden razıdır. Biliniyor otların sarardığı yerlerde güneş, kurşunun değdiği tende heves kalmıştır.